Yani düşünün, düşünün, düşünelim diye bunu verdi. Nasıl yediğimizi hazmedelim diye mide ve sindirim sistemini verdiyse, nasıl teneffüs edelim diye ciğerimizi bilmem neyi verdiyse, akledelim diye de ha şuradaki akıl dediğimiz uzvu vermiş. Sürekli olarak da hala düşünmüyorlar mı? Düşünmeyecekler mi? Akletmiyor musunuz? Yok hiç. Millet aklını emekliye ayırmış. Başka konularda değil. Yalnız din konusunda. Davar gütmekten başka bir şey bilmeyen adam bak Almanya'da Mercedes imal ediyor şimdi. Öğrenmiş, üstüne düşünce bak. Çobandan Mercedes işçisi olur mu? Oluyor işte bu. Üstüne düşünce oluyor değil mi? E peki çobandan niye Kur'an'ı anlayan çıkmasın? Abdullah bin Mesud neydi? Deve çobanı. Üstelik de iki deveyi güvenemezlermiş zayıf, çelimsiz ya. Birini getirse öteğini kaçırır, kaybeder diye onu da güvenemezlermiş. O adam İslam'ı öğreniyordu o haliyle. Şu günkü haliyle siz niye öğrenemeyesiniz? Öğrenememenizin başında gelen sebep şu. Biz anlamayız anlayışımız. Topluma hakim olan bu anlayış. E peki ben anlamam, ben yapamam, ben kim onu anlamak kim diye daha başından kendini programlarsan seni anlamam, benim anlamam, bu kafayı taşıyanın anlaması mümkün olur mu? Asla mümkün olmaz. Yani bir adam dese ki ya işte araba öğrensene yarın sen de alırsın Aydın Bey filan. Yok kardeşim ya şoförlük nerede benim? Asla ben direksiyona geçemem. Ödüm kopar. Yahu etme gitme bak bir sürü adam öğreniyor sen niye? Yok arkadaş yok. Şimdi böyle deyip de inadım inat hiç direksiyonu geçmezse bu adam 100 yaşına da gelse şoförlüğü belleyebilir mi? Peygamberliğin dışında her şey uğraşılarak, çalışılarak öğrenilir. Ne kadar? Herkesin akliyeti kadar. Zaten fazlasını da ne kulu ister ne Allah istiyor kimseden. Yok, daha başından kilitlemiş. Asaf Hüseyin soruyor evinde misafir. Sizce diyor İslam aleminin, Müslümanların en temeldeki sorunu ne? Anlattım ona, adam şaştı kaldı diyor. Vallahi ben ilk defa sizden duyuyorum. Ankara'ya o Bosna Hersek konferansına davetli olarak çağrılmıştı da. Ondan sonra ben de fazla giyindiydim, soğuk oluyor diye. Birinci büyük engel, yani İslam'ın anlaşılmasının önündeki en büyük engel, böyle sırıkla bile aşılması, atlanması zor bir engel. Bütün İslam alemine, Filipinler'den Fas'a kadar herkese hakim olan bir anlayış var. Biz Kur'an'ı anlamayız anlayış. Bu bizi öldürüyor. Öldürmüş. Yani bir uçtan bir uca öldürmüş. Bir ümmet akıllısı akılsızı, okumuşu okumamışı, kadını erkeği cümlesi bu kanaata sahipse ne olur? Anlayamayacağı kitabın üstüne düşer mi? Anlayayım diye okur mu? Yok. Daha başından inanmış ki anlamayız. Okusak da anlamayız. Öyleyse bırak gitsin. Ne yapıyor? Atamıyor da güya atmamış oluyor, duvara asıyor. Duvardaki şey kalkıp senin kafana sinek gibi bilgi gelecek değil lan. İlmin arkasında koşarsan yakalarsın, kelebek yakalar gibi. Yoksa sinek gibi kendinden uçup gelip kafaya konmaz bilgi. Konur mu? Konar mı yani?
İki, peygamberi olağanüstü bir varlık saymak. <clears throat> İkinci büyük engel. Yani normal insan değil, normalin üstünde insanüstü. Bir bakıma yarı ilah gibi telakki etmek. Kesinlikle Müslümanların İslam'ı anlamasının önündeki engellerin ikinci büyüğü bu. Böyle olunca, yani Allah'ın elçisini böyle gören insan onu kendine örnek edinemiyor. Niye? Ben kimim, o kim ya? Benim ona benzemem. Mümkün mü kardeşim? Yani adama ayet söylüyorum, ya ben kim Kur'an'ı anlamak kim diyor. E peki Resulullah böyle yapmış. O peygamberdi diyor. Ben peygamber miyim? Daha bir daha aşağı basamağa düştük mü? Peki Ömer, Ebu Bekir, onlar sahabe-i kiram mı kardeşim ya? Onlar kim, biz kimiz ya? E peki daha aşağı İbrahim Nehai bilmem Ebu Hanife, onlar 110 ilmi bilen bilmem ulemaydı. 3 milyon hadis hıfzındaydı. Biz kimiz, o kim? Derken derken düş aşağı düş aşağı mahallenin kıçı çakıldaklı imamına kalıyoruz. Ona kalan da dona kalıyor. Yalan mı? Evet. Açık açık halk diliyle konuşuyorum. Şu lisanı anlamayacak adam var mı? Avukatı da anlar, demircisi de anlar. E tabi. En örnek alınmayacağı örnek alırsan senin de bilmem ne neren çamurdan çıkmaz yani. Çıkmıyor işte. Böyle şey olur mu ya? Kaldı ki o kitap, yani Kur'an, Resulullah için diyor ki bizlere beyler, onda sizin için, o kim? Resulullah. Onda sizin için güzel örnek var diyor. Usvetül Hasene. E peki biz ne yaparsak yapalım onun gibi olamayacağız diye bir kanaata sahip olursak ondaki bizim için güzel örnekleri alabilir miyiz? Ona benzemeye çalışabilir miyiz? Yok. İpin ucunu bırakırız. E bırakmış da zaten ümmet dünyanın bir ucundan bir ucuna bırakmış. Bıraktığı için de ayak kuyusuna düşer gibi paldır küldür hala yuvarlanıyoruz. Olur mu öyle şey? Peygamber de bizim gibi insan zaten. Başka türlü gören ya da görmek isteyenlere Allah diyor ki, öyle itiraz edenlere, de ki ben de sizin gibi bir insanım. Ne var ki bana vahyediliyor. Yani şunlar vahiy. O vahiyleri de ben size iletiyorum. İşte benim bildiğimi siz de öğreniyorsunuz. Ben ona uyuyorum. Siz de uyarsanız işte bitti. Hepsi bu kadar. Yoksa ben Allah'ın elçisiyim diye razak alem miyim? Rızık mı dağıtıyorum? Rızık dağıtıcı bir adam olsa elinden gelse kendi karnını doyurur. Haftada 2 gün doyasıya yemek yiyebildiği yok. O kadar açlık çekiyor. Bir o mu yani, toplumun başı öyle olunca artık gerisini sen düşün. Gaybı bilmiyor. İşte 40 tane arkadaşını teslim etmiş. Alçaklar ilk konaklama yerinde 38-39'unu öldürmüşler. Yani eğer peygamber 4-4-1 konak ötede olup biteceği biliyordu da arkadaşlarını gönderdi diyen varsa o zaman eliyle yetiştirdiği insanları ölüme gönderdi. Bu adam var mı bir noksanlığı demek lazım. Peygamber noksan adamdan peygamber olur mu? O zaman bilmiyordu bak. Zaten ne diyor Allah? Allah gaybına kimseyi ortak etmez buyuruyor.
Mesela bir başka ayette diyor ki, sana sorarlar, haramdan helalden sana sorarlar. De ki, kitapta haram edilenlerin dışında haram bilmiyorum. Buyurun. Açık açık Allah, Resulünün ağzından böyle söyletiyor. Ama ona rağmen karşımıza hadis diye, yani peygamber söyledi denilen bir yalan çıkarılıyor. Uzun uzun mealen söyleyeyim. Öyle bir zaman gelecek ki işi tıkırında, keyfi yerinde bazı insanlar minderlerine oturup yastıklarına gerine gerine işte dayanacaklar ve diyecekler ki sünnette, hadiste ne oluyormuş? Bize Allah'ın kitabı yeter. Siz böyle diyenlere bakmayın. Bilin ki Allah'ın haram koyduğu gibi ben de haram koyarım. Bilin ki Allah'ın farz kıldığı gibi ben de farz kılarım. Ne ola, Allah'la açık artırmaya mı girmiş bu peygamber? Hiç Allah'ın Resulü, o Kur'an'ı ahlak edinen insan şu lafları söyleyebilir mi? Allah'tan korkmaz herifler. Yalanınızı onun ağzıyla söyletiyorsunuz. Kendileri söylese kimse metelik vermeyecek ama Kâle Resulullah diye başladı mı hemen millet selama duruyor. Ne kadar yalanı var uydurtmuyor. Onun ağzından söyletiyor.